Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi vakit geçiriyorsunuzdur. Bugün gen konusunu ele alacağım. Gen sistemi nedir? Nasıl çalışır? Yani yorumlarda bana birçok soru soruluyordu. İşte abi sendeki şu kahraman bize ne zaman gelecek? Veya şu bina ne zaman gelecek? Ateş kristali ne zaman gelecek? Gibisinden bir sürü soru vardı. Bu tür soruları soranlara ve aklında böyle şeyler onlar için aydınlatıcı bir cevap olacağını umuyorum. Daha öncesinde iki tane duyurum var. Ondan sonra gen, gen sistemi nedir? Anlatırım kısaca. İlk duyurum topluluk kısmında paylaşmıştım. Moderatörler canlı yayınımız olacak diye. Bu canlı yayını biz salı günü akşam saat yirmi birde olarak ayarladık. Eğer canlı yayına katılmak isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yani yorum yapmasanız da olur da bildirim çanıyla abone olursanız yayından haberdar olursunuz. Salı günü akşam yirmi birde. Ya kendisi hazır soru olursa daha iyi olur dedi. Ben de bu yüzden topluluk kısmına öyle bir şey açtım. Eğer sorularınız varsa topluluk kısmındaki yere yorum olarak sorularınızı yazabilirsiniz. Daha hızlı ilerleriz gibisinden. İkinci olarak da şey, yani her soruya cevap veremeyecek. Çünkü örnek veriyorum, sunucular birleşecek mi veya sunucu taşıması olacak mı gibi bir soru sorarsanız buna ben cevap verebilirim. Ben kafamdan bir teori uydururum. Mantığa yatkın. O şekilde anlatabilirim ama arkadaşın oyunla ilgili sözleşmesi olduğu için ileriye dönük şeyleri paylaşamıyor maalesef. O yüzden her soruya cevap veremeyecek. Birinci duyurum buydu. İkinci duyurumuzda pazar günkü çekilişe mutlaka katılın. altı yüz T L'lik iki kişi, yani altı yüz T L'yi iki kişiye böleceğim. üç yüz üç yüz Google Play kodu olarak vereceğim. Katılmak isterseniz ilgili videoya, videonun ne olduğunu söylemeyeceğim çünkü takip edenler biliyor. İlgili videoya yorum atarsanız çekiliş videosu diye yazıyor zaten kapak resminde. altı yüz liralık hediye diye. Pazar günü akşamda onu yaparız. Biraz saat dokuzda işten çıkacağım. on gibi, on buçuk gibi, on bir gibi. Daha on bir buçuğa kadar uzayabilir. Çekilişimizi yaparız yine. Duyurularım böyleydi. Şimdi gen sistemine geçelim abi. Burada da atladığım veya yanlış söylediğim şeyler olabilir. Sami hocamdan almıştım bu bilgiyi. Kendisini izliyorsa selamlar. Türkçe'ye çevirdim. Yabancı bir kaynaktan aldım. İlla ki atladığım yerler olacaktır. Bu, bu konuda teşekkür etmek istiyorum. Benim yanlış yaptığım şeyleri düzeltiyor arkadaşlar. Oldukça saygılı ve anlayışlı bir şekilde düzeltiyorlar. Düzelten herkese de teşekkür ederim. Yine yanlış söylediğim yerler olsa düzeltirsiniz. Şimdi abi gen olayı şu. Çağ gibi bir şey. Sunucunuz açılıyor. Yani sizin oyuna başladığınız sıfırdan başlayıp da ilerlediğiniz süreye göre değil. Sunucunun açıldığı gün başlar gen olayı. Ondan sonra devam eder. Nasıl olur mesela? Siz mesela bugün sunucu birde şey açsanız, bir hesap açsanız tüm kahramanlar açılmış şekilde gelir. Yani bu gen olayı orada sona yaklaştı. Ama sunucu en son sunucuda bir hesap açsanız full para basıp direkt otuz fırını otuz yapsanız o yüzden şey kahramanlar elinizde olmaz yani. O süresini beklemeniz lazım. Sunucunun süresini beklemeniz lazım. Tam konuşamadım. Şimdi abi sunucu ilk açıldı. Size birinci kahramanları verir. Birinci nesil kahramanları verir. Birinci nesil kahramanlar neydi abi? Şöyle açalım. İşte Molly, Sergey, şunlar. Ondan sonra bunlar ilk açıldığında veriyor. Zaten sırayla gelir. Molly gelir, Bahiti gelir. Sonra şey gelir. Neydi kızın ismi? Jesse gelir. Bunlar birinci nesil kahramanlar. Ondan sonra kırk gün Oyun oynamanız lazım. Yani sunucu kırk güne erişmesi lazım. kırk gün sonra da ikinci nesiller geliyor. Yani onlar da neydi abi? Şöyle hatırlayayım. Ee, Geronimo'ydu. Şuydu. Şuydu. Ondan sonra acaba bu üçüydü. Öyle hatırlıyorum. Geronimo bu. Bu. Başka kim vardı ya? Bir tane daha vardı. Neyse onu unuttum. İkinci nesilde bunlar. Abi kırkıncı günde ikinci nesiller gelir. elli dördüncü günde Güneşateş Kalesi savaşı başlar. Normalde ilk şeye, sunucu açıldığında başlamıyor onun savaşı. elli dört gün sonra başlıyor. Yani insanlar biraz oynayıp ittifaklara yerleşip biraz şöyle güçlendiğinde, savaş yapacak duruma geldiğinde, asker sayıları falan çoğaldığında Güneşateş Kalesi savaşı başlıyor. altmışıncı günde de Ateş Kristali açılıyor. Yani siz mesela kırkıncı günde fırınınızda otuz seviye yaptınız. Bekleyeceksiniz. altmışıncı günde Ateş Kristali açılıyor. Ondan sonra Ateş Kristali çağına geçebilirsiniz. altmışıncı günde. sekseninci günde S V S başlıyor. Yani sunucular arası savaş. on iki hafta sonra sunucu S V S eşleştirmesi için uygun hale gelir. on iki hafta sonra. Yani bu eşleştirme, eşleştirmeler biraz uzayabiliyormuş. Yani sunucunuzun durumuna göre. Atıyorum çok zayıfsa sunucunuz size uygun bir rakip bulmak için biraz oyalanıyor. Veya çok çok afaki güçlü bir şeyse eyaleti sizinki, size uygun bir eyalet bulana kadar bayağı bir beklemesi gerekiyor bu eşleşmede. Orta halli bir eyaletiniz varsa hemen çabucak eşleşiyor. Bizimki mesela öyleydi. Hemen eşleştiler. Abi sekseninci günde de S V S savaşları başlıyor. yüz yirminci, yüz yirminci günde üçüncü nesiller geliyor. Neydi abi bunlar? Hemen hatırlayayım ben de şöyle. Flint, Filippi, Filippiya mıydı? Neydi öyle bir şeydi. Bir de e, yanlış hatırlamıyorsam Logan'dı ya. Aynen. Şu. Şey Greg pardon.
Is the shield of
Greg ya da şuydu. Şuydu ya. Şu. Alonso.
the hunt only ends.
Aynen. Üçüncü seviye buydu. Bu, bu. Bir de Flint. Çünkü bu üçü bizde ücretsiz olmaya başladı. Yani ücretsiz olarak kahraman parçaları çıkıyor. Flint, Philippia, Alonso. Kaçıncı günde geliyormuş abi? yüz yirminci günde. Yani ikinci nesilden altmış ila seksen gün sonra. Yani şu kahramanların bizde niye yok diye soranlar, Flint işte bu, bu bizde niye yok diye soranlar için yüz yirmi gün sonra geliyormuş sunucu açıldıktan. Abi yüz elli gün sonra da sunucu açıldıktan yüz elli gün sonra da Ateş Kristali beş Ateş Kristali Laboratuvarı geliyor. Nesil üçün yayınlanmasından bir ay sonra. O da nedir abi? Ateş Kristali Laboratuvarı. Burada işte günlük beş hakkınız oluyor. bir ile beş arasında ateş kristali basıyor. Şu kaynakları birleştirip ateş kristali haline getiriyor. Şansınızı bir ile beş arası. Bir de ateş kristali beşe basabiliyorsunuz şeyleri. Basması gereken binaları. Abi iki yüzüncü günde dördüncü nesil kahramanlar geliyor. Nesil üçten altmış ila seksen gün, ateş kristali beşten otuz ila elli gün sonra. Yani bu sunucunun durumuna göre o ila kısmı otuz ila elli var ya, o arada değişiyor sunucunun durumuna göre. Dördüncü nesil kahramanlar iki yüz gün sonra. Yani onlar da kim? Hemen bakalım abi. Ben size söyleyeyim. Mia, Greg, öbürü de ş-, e, şu Logan. Bu üçü de sunucu açıldıktan iki yüz gün sonra geliyor. Yani ateş kristali üçüncü nesilden altmış ila seksen gün, ateş kristali beşten otuz ila elli gün sonra. Savaş Teknoloji Akademisi. Bu geçen günkü videosunu yaptığım şey var ya, bize de yeni geldi. Şu Savaş Akademisi. Kaç gün sonraymış abi? Böyle bakalım. iki yüz otuz gün sonra. Sunucu atıldıktan iki yüz otuz gün sonra da Savaş Teknoloji Akademisi geliyormuş. Nesil dördün yayınlamasından bir ay, bir ay sonra. Az önceki gösterdiğim kahramanlardan bir ay sonra. Yani o kahramanlar gel, geldiyse size bir ay sonra da Bu teknoloji akademisi gelecektir. Nesil beş iki yüz seksen gün sonra. Bize daha gelmedi. Bizim sunucu daha iki yüz seksen gün olmadı açılalı. altmış dokuzuncu sunucudayım ben. Nesil dörtten altmış ila seksen gün, Savaş Teknoloji Akademisi'nden otuz ila elli gün sonra. Yani bize yeni geldi. Bir hafta ne oldu şu geleli? Bir ay ile iki ay arasında beşinci nesillerde gelecekmiş. Onlar ne diye soracak olursanız hemen göstereyim abi.
No.
beşinci nesil kahramanda da şunlar. Gwen.
My
Yani bize bir kırk gün sonra gelecek bu. altmış dokuzuncu herhalde. Nora.
swiftly and relentlessly.
Let's fight.
Hector.
See who comes out on top.
Bizim Türklerin tam sevdiği savaşçı tipi abi. beşinci nesil kahramanlar da bunlar. Hemen yine eski köyümüze geçelim abi. Gen sistemi de bu şekildeydi. Yani bir, bir çeşit çağ diyebiliriz. Orta çağ, ilk çağ, orta çağ. Ondan sonra teknoloji çağı, milenyum çağı. Ondan sonra neydi o? İşte feodal çağı, endüstri çağı gibi çağlar var ya. Bu oyunda da bu şekilde gen sistemi deniyor buna da. Bu şekilde bakabilirsiniz nesiller. Yani nesil kahraman geldikçe gende bir seviye atlıyorsunuz. Eyaletiniz bir seviye atlıyor. bir, iki, üç, dört, beşinci nesil var. altı bilmiyorum gelir mi gelmez mi? İlla ki gelecektir. Şeyde sekizler başladı. yedi, sekiz, altı, yedi, sekiz Ateş Kristali. Birinci, ikinci, üçüncü eyaletlerde başladı. Bakalım abi bu şekilde ilerliyor. Umarım sorularınıza cevap olmuştur. Abi bize ne zaman gelecek? O kahramanlar bizde niye yok? İşte o bina bizde niye yok gibisinden soru soranlar için. Gen sistemi bu şekilde çalışıyor. Bu görseli ben şey açıklama kısmına koyarım şunu. Orada da bakabilirsiniz. Whiteout Survival ile alakalı bu ve buna benzer daha fazla video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyin. Katılan bana destek vermek isterseniz durumunuz varsa katıl butonumuz da aktif hale gelmiştir. Onun dışında dediğim gibi salı günü saat yirmi birde yayınımız olacak moderatörle. Pazar günü de yine yirmi birden sonra çekiliş yayınımız olacak. Kişiye üç yüz, üç yüz, altı yüz liralık Google Pay kodu vereceğim. Bakalım. Eğer afaki yoğun bir istek olursa tutarı da artırabilirim. Bilmiyorum. Bakalım işte ona. Gençler çok konuştum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.